First day. İlk gün bilmiyorsanız arkadaşlar. Evet, benim gibi bir kanalda sadece gameplay değil, İngilizce de öğreniyorsunuz. Mesela welcome to Viavmont'a hoş geldiniz. Ee, oğlum bunlar insan, bunlar insan olmamalı ya. Bunlar iki... Oh, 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 oh! Yanlışlıkla yazıyı geçtim. Gerizekalı çocuk ya. Dişlerine vururum şimdi kafaya. Ha, bu çocuğun ismi Turner'mış. Hey, bu kadar erken mi çalışmaya gidiyorsun? Aa, merhaba, evet. Bugün kalabalık, bugün zor bir gün olacak da. Playground'da oynamaya gidiyorum. Parkta yani herhalde. Tamam koçum, gidebilirsin. Hadi Allah'a emanet ol. Aptal mal seni. <laughs> Uzaylı var, bunun yanına gitmeye korkuyorum ya. Günaydın Geri. Günün nasıl geçiyor? Çok kötü değil. Sen de durumlar nasıl? Daha iyi olabilirdi. Eşim Edith yeni bir halı almamı istiyor. O yüzden e, yakında görüşürüz yani. Dükkanına geleceğim büyük ihtimalle o halıyı almaya. Ha biz öyle tu, tu anladınız mı kanka öyle? Tamam, şimdi biz tuhafiyeci mi züccaciyeci mi ne deniyorsa öyle bir şey. Geri'nin ha biz halıcı mıyız? Ha, merhaba. Bling ling, selamun aleyküm. Evet, güne başlama zamanı. Önce ışıkları açmalıyım. Ondan sonra da tabelayı çevireceğim. Ben önce tabelayı çevireceğim. Sonra lambayı açacağım. Sisteme karşı koyuyorum ben. Lambayı açalım. Oy, ama ne güzel dükkanım var ya maşallah. Gel gel gel. Özür. Malım ben. Gel abi gel. Derya kuzusu bunlar. Yeni çıktı fır, e, elimden dikiş makinesinden. Merhaba Geri. Yeni bir halıya ihtiyacım var apartmanım için. Bana bir tane mavi halı verebilir misin? Sadece lütfen dersen. Oğlum bu, bu birazcık pervert bir şey. Ha, olur. E, bekle de bir arkaya bakayım. Tamamdır. Blue rug. Blue rug bu mu? Ah, buyur abicim. Buyur. Biz biz hızlı çalışır. Abi alsana şunu. He, Blue Rock dedi, iki tane blue varmış. Teşekkür ederim. Ne demek? Yani bizim işimiz, görevimiz bu abi yani. Bizden alışveriş yaptığınız için çok teşekkür ederim beyefendi. Parayı inşallah vermişsindir. Ah, çok güzel, çok güzel. Gel vatandaş, gel! Allah senin ceza... Oğlum bu daha demin ki... Bu pet mi? Pet hoş geldin. Az daha kalp krizi geçiriyordum. Abi adam hangi renk istediğini anlamadım ki. Ben buna beyaz götüreyim, enayi alır bu bunu. Almadı, beyaz değilmiş. Mavi de değilmiş. Kırmızı da değilmiş. Sarı da değilmiş. Aa bu. Hah, teşekkürler Geri. Ne demek dostum? Abi adamı görüyor musun ya? Sırf karısı istediği için kılıbık gibi geldi halı almaya. Gel vatandaş, gel gel. Yepyeni halılar. Oo komşu. Ulan evine halı almayandan adam mı olunur ya? Neyse ben de biraz şurada oynayayım ya. Telefon çalıyor. E, geliyorum. Aman Allah'ım, ben sadece bir halıcıyım. Beni kim arıyor olabilir? Merhaba, Geri'yle mi görüşüyorum? Ee, siz kimsiniz? Kim olduğum önemli değil. Senin şu an ne yaptığın önemli. Biliyorum Geri. Neleri sakladığını biliyorum. Abi biz, biz halıcı değil miyiz ya? Ne? Yakında herkes bunu öğrenecek. Abi ben basit bir halıcı değil miyim ya? Bu da neydi böyle?
Büyük ihtimalle şaka için aradılar. Aynen kanka. Çok yoruldum. Gidip dükkanı erkenden kapatayım bugün. Işıkları kapatalım. Ee, o zaman ışıkları kapatıyoruz. Böyle. Şunu da çeviriyoruz ki. Ağzını! Kim o? Kim o? Çık şuradan, çık çık. Onun ağzını yüzünü kıracağım böyle. Yumruk yumruk manyağı yapacağım onu. Bana telefon şakası yapıyorlar. Beni nerede o? Nerede? Bırakmıyor ki şerefsizi bir döveyim ya. İkinci gün. Aa, oğlum oyun bu arada doksan megabayt bu oyuna göre biraz uzun bir oyun herhalde. Bu kim? Sen kimsin? Bu da yeni bir arkadaş mı? Oğlum sen ne böyle bir model suratı gibi var böyle sende. Bu şehirde tuhaf bir hisse kapılıyorum. Sen buralardan mısın? Hayır, sadece geçiyordum. Zaten para verseler de burada kalmazdım. Bak şimdi benim kasabamı kötülersen hak veririm. Çünkü <laughs> ben de gitmek istiyorum buradan. Hmm, yola bakarak bizimle göz kontağı kurmaktan kaçınıyormuş. Göz kontağını be... Neyse. Hadi bakalım git hadi, biz dükkanı açalım. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Ay Turner, Turner, Turner. Üçüncü günde böyle yaparsan seni oradan aşağı sallandırırım. Harbi sallandırırım. Burada bir adam vardı. Senin hakkında bir sürü soru soruyordu. Ay vay yedik. Ama ben hiçbir şey söylemedim. Gerçekten. Helal olsun lan. Helal olsun lan Turner sana. Sen var ya adamın dibisin. Çirkinsin, mirkinsin. Böyle bakınca bir boğazlayas. Ben dükkanın kapısını kilitlemiyorum galiba. Neyse her zamanki gibi tersten yapalım işi. Abi yazı ekranından kork. Ah, sipariş kamyonu geldi. Sipariş getiriyor, bir dakika önce. Abi tek tek mi götüreceğim ya? Ben size olacak olayı söyleyeyim. Ben bunları taşırken o enayi gelip arkadan markadan önümüzden geçecek. Bak korkmayın, ben size diyeyim. Her zaman sonuncu kutuda bir şey olur zaten. Bundan sonraki kutuyu götürürken önümüze atlayacak o şerefsiz. Ben biliyorum. Ağzı! Sen kimsin? Ha bu kamyoncu. <laughs> Abi. Sen biraz fazla mutlu gibisin abi ya. He gel gel sana güzel halılarımı göstereyim gel. Bana yeşil bir tane halı ver diyor. Bak böyle açık konuşacaksın benimle. Benimle açık konuş. Ben sana bunu bedava da vermem. Kanka o, yani o güler yüzünün hatırına o kadar da yapmam yani. Aa evet. Aa kapı açıldı. Aa sarhoş geldi. Abi iki dakika şunun bir ağzını yüzünü kırayım bakacağım sana. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Yaptığının yanlış olduğunu biliyorsun. Ama hala yapmaya devam ediyorsun. Sen kimsin? Benden ne istiyorsun? He? Ne istediğimi biliyorsun. Gitmeni istiyorum. Sen kimsin? Rakip bir halıcı falan mısın yani? Sen ve bu küçük masum işin. Sen bana zarar verdin. Ve şimdi ben de sana zarar... Abi ben sana ne zarar verdim ya? Oğlum ben... Abi ben seni tanımıyorum ki. Ben sana nasıl zarar vermiş olabilirim ya? Yakında. Ağzına tüküreyim. Ko ya salak seni, daha demin yürüyemiyordun. Nasıl koş? Lan.
Büyük sırrı çözdüm. Bu çocuk o adam şekil değiştirebiliyor. Shapeshifter. Ne istiyorsun lan? Bücür. <laughs> Ya senin gülüşüne var ya böyle bir, bir tane yapıştıracağım. Geri. Aa, beni eve bırakabilir misin? Ne oldu? Karanlık mı oldu? Korkuyor mu? Abi çocuğu evine bırakıyoruz da gece gece abi biz gidiyoruz. Bu adam dükkanımızda bize pusu kuracak ya. Abi sen niye dünyanın sahibiymiş gibi yürüyorsun ya? Sen küçük bir çocuksun ya. sekiz yaşında bir çocuksun oğlum sen. Bunu duydun mu? Tuhaf bir şey duyuyorum. Bence sen de şizofrensin. Olmayan sesler duyuyorsun Turner. Sanki biri nefes alıyor. Halılarının arkasına saklanabileceğini mi sandın geri? Her çizik, her nakış bir yalan. Bu çocuk hala bilmiyor ama öğrenecek. Hepsi öğrenecek. Bunlara gerçekten ne sattığını göstereceğim. Abi lan, lan, lan çocuk, çocuğu kaçırdılar. İmdat, polis arayın. Önce dükkanımı kapatmam lazım. Ha, hak veriyorum ya. Şimdi Turner'ı o kadar da sevmiyorum. Yani dükkanın da önüne koyamam. Turner kanka sıkıntı kardeşim ya. Üçüncü gün. Ne oldu? Turner kaçıldı. Pe- peşine gidiyoruz herhalde değil mi? Nasıl ya? Bir dakika. Ha. Dur, konsey toplanmış burada. Bana diyorlar ki merak etme geri, sırrını saklayacağız. Bu arada senden aldığımız halılar çok iyiydi. Çok yumuşaktı. Ama böyle bir tuhaf bir şekilde anlatıyorlar. Her şey normalmiş gibi davranıp dükkanı açalım ve herkes her şeyin yolunda olduğunu anlasın diye saçma sapan bir cümle. Arkadaşlar ben harbiden galiba tuhaf bir şeyler satıyorum ya. Telefon çalıyor Allah. Daha dikkatli olmaya başlamalısın geri. Dükkanın bütün gece açıktı. Malım çünkü kitlemiyorum. Sen nasıl bir şerefsizsin? Dükkanımı gerçekten böyle mi bozmaya çalışıyorsun dükkanımı? Kanka yani halılarımı dağıtıp git. Kapı ya açar mısın kapıyı? Ne? Ne? Hello geri. Ne var lan? Bunu halletmenin zamanı geldi. Ne halletmesi? Benden ne istiyorsun? Ne mi istiyorum? Onu hatırlamanı istiyorum. O kim? Sen benim eşimi halılarından birine döndürdün. Onu kaybettin. Ben Daniel'ım. Derisini yüzüp halı yaptığın kadının kocası mıyım? Özür dilerim. Abi öldür beni. Ben hak ediyorum galiba. Öldür beni. Şimdi bu adamın gözünden oynuyoruz. Lan geri. Çık lan dışarı. Herkes duysun la. Ula oğlum. Ayağınızın altında üstüne bastığınız halı sizin karılarınız ha. <laughs> Bu lanet olası yeri yakma vakti. Hmm. Daniel, sen bir kahraman olduğunu mu sanıyorsun? Sen sadece ateşin içine uçan başka bir sineksin. Bu iş senden benden daha büyük, anladın mı? Hayır geri. Bu burada bitiyor. Bizimle bitecek. Benim eşim için. Çıkıyor. Lan bu adam insan değil miydi?